Herkese selam. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezon ne zaman başlayacak? Yeni sezon çekimleri ne zaman başlayacak? Yeni sezon ilk bölümü ne zaman izleyeceğiz? Haydi gelin detaylı bir şekilde bu analiz videomda anlatayım. Öncelikle Kan Çiçekleri dizisinin tüm oyuncuları yeni sezonda oynamaya devam edecek oyuncular dün bir araya geldi arkadaşlar. İkinci sezonun okuma provalarını yaptılar. Senaryosunu okudular. İkinci sezon hikayesini okudular. Sadece birkaç oyuncu yoktu. Onlar da başka sebeplerden dolayı. Mesela Zümrüt karakterini oynayan isim Trabzon'daydı. Çünkü bambaşka bir sinema filmi projesine katıldı arkadaşlar. Sinema ve filmi projesinin çekimleri bittikten sonra o da çekimlere dahil olacak. Yani diziden kimsenin ayrılmadığını zaten sizlere söylemiştik. Tüm oyuncular diziye devam ediyor. Kadroya da birkaç yeni isim dahil olacak. Bunların başında Dilan'ın öz annesi geliyor. Dilan'ın öz annesinin yüzünü görmedik ama ikinci sezon ilk bölümde göreceğiz. Çekimler arkadaşlar yirmi iki Temmuz'da başlayacak. İlk bölümü de, yeni sezonun ilk bölümü de Eylül ayının ilk haftasında izleriz büyük ihtimalle arkadaşlar. Baya bir stok bölüm yapacaklar. Neden çekimler erken başlıyor diyorsanız arkadaşlar, haftada yani haftanın beş günü zaten dizi yayınlandığı için erken başlamak zorundalar. Günlük dizilerin çekimleri anca yetişir arkadaşlar. Yani stok bölüm yapmak zorundalar. O yüzden yirmi iki Temmuz'da başlayacak. Eylül ayının ilk haftası da en geç Eylül ayının ikinci haftasında da yeni sezonun ilk bölümü izleriz arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinin en az bu izlenmeler devam ederse dört sezon sürmesi bekleniliyor. İnşallah o kadar da sürer arkadaşlar. Daha da uzun sürer. Baran Dilan çiftini severek izliyoruz zaten. Sizler de öyle. Kan Çiçekleri dizisinin yeni sezonunu bekleyen herkes, merakla bekleyen herkes lütfen videomuzu beğensin. Yeni sezona dair doğru bilgileri, yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. O yüzden Emir Team kanalımızı bizleri takipte kalmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak haberdar olursunuz. Sorularınız varsa da yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.